Güney Koreliler bu korku filmleriyle gerçekten iyi iş çıkartıyorlar. Zombi filmleri özellikle başarılı oldukları bir olan alan. Ee, Train to Busan'ı izlemiştim. Train to Busan'ı çok sevmiştim. Yönetmenin adını falan şimdi söyleyemeyeceğim çünkü anlamıyorum, telaffuz edemiyorum ama Train to Busan'dan sonra Alive'da son derece dikkat çekici bir zombi filmi. Nereden başladığını bilmediğimiz bir salgın var ve o salgın sırasında bir apartmanda mahsur kalan genç bir erkek var. Bu genç erkek genelde gününü bilgisayar oyunları oynayarak, bilgisayar oyunlarında kahramanlık yaparak geçiriyor. Sanal bir kimliği var. Ama gerçekten bir saldırıyla karşı karşıya kalınca ne yapacağını bilemiyor. Evde mahsur kalıyor. Pencereden dışarıda olan bitenleri görüyor. Arada kapısına dayanan zombiler oluyor falan derken karşı apartmanda da kendisi gibi olan bir kız olduğunu görüyor ve güçlerini birleştirmeye karar veriyorlar zombilerden kurtulmak için. Böyle bir film. Muhteşem bir hikayesi yok. Çok yaratıcı bir e, öykü değil. E, zombilerin nereden çıktığını, salgın nasıl başladığını anlamıyorsunuz ama bir buçuk saatlik sürede baştan sona dikkatle izleyebiliyorsunuz.